Gençler merhaba. Sizden gelen yoğun istek üzerine bir tampon çözelti sorusu çözelim birlikte. Dengedeki hidrojen siyanür çözeltisine sabit sıcaklıkta bir miktar sodyum siyanür tuzu eklenip çözülüyor. Bununla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Önce isterseniz bir tampon çözelti neydi onu bir hatırlayalım. Tampon çözelti bana diyor ki elinde bir zayıf asit olsun ve bu zayıf asidin tuzu veya bir zayıf baz olsun ve bu zayıf bazın tuzu birlikte ise biz buna tampon çözelti diyoruz. Hidrojen siyanür bir zayıf asit. Tamam. Zayıf asit ve üzerine bu asidin tuzunu eklemişim. Bir hidrojen siyanürün ayrışma tepkimesini yazalım. Zayıf olduğuna göre tabii ki de çift yönlü ok olacak. H artı ve siyanür eksiği yazdım. Şimdi gençler ben bunu eklediğimde sodyum siyanürü. Sodyum siyanürden hangi iyon gelecek? Siyanür gelecek. Yani aslında siyanür burada ortak iyonum. Ve ben siyanür derişimini arttırırsam, bu artarsa denge hangi tarafa kayacak? Denge girenlere kayar. Şimdi tane tane bakalım. Tampon çözelti elde edilir. Evet doğru. Çünkü elimde zayıf asit ve onun tuzu var. Hidrojen siyanürün asitlik sabiti yani K'sı değişmez. Doğru, değişmez. Çünkü sadece ne ile değişiyordu? Bütün K'larda olduğu gibi sadece sıcaklıkla değişiyordu. Siyanür iyon derişimi artar. Tabii ki de artar. Çünkü zaten ortak iyonum siyanür. Hidrojen iyonlarının derişimi düşer. Neden düştü gençler? Denge girenlere kaydığı için hidrojen iyonu derişimim de azalacak. Bu da doğru. Hidrojen siyanür asidinin iyonlaşma yüzdesi artmaz. Yine aynı nedenden denge girenlere kaydığı için iyonlaşma yüzdem azalır. Şöyle diyebiliriz tabii ki de, bir özetleyelim. Buradaki dengeyi ürünlere kaydıran etki iyonlaşma yüzdesini artırır, girenlere kaydıran etki iyonlaşma yüzdesini azaltır diyebilirim. Sevgiyle kalın gençler, mutlu kalın. Tabii ki de videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.